Merhaba arkadaşlar. Modlu Survival'ın 3. bölümü ama sil baştan yaptığımız için 2. bölüm diye bir şey olacak. Evi buldum arkadaşlar. Kısa bir sürede. Zaten ters yola girmişiz. Neler bulduğuma bakıyorum. Arda arda çekiyorum. Çektim. Arkadaşlar büyük ihtimal şu an yükleniyor. Bir iki saat sonra YouTube'da bulursunuz. Bunu hemen ardından çekerim. Evi buldum. 5 dakika oldu. Günde 2 tane video çekeceğim. Yani dediğim gibi 30 günlük bir süreçte 60 tane video olacak. Öyle diyeyim. Hemen neler aldığımıza bir bakalım. 20 tane şey almışız. Hemen onları bir pişireceğim ben. Buraya şöyle biraz daha bırakayım. Tamam. Onlar pişe dursun. Biz de biraz meşale yapalım. Çubuk lazım, çubuk. Çubuk nerede? Burada. 2, 3. Şimdi 4, 3, 2, 1. Bakayım 64 steak. Yani bir steaklik oldu. Bir tane de kömür kaldı. Onu da atalım içine. İki de biri daha aldık. Ha, buraya değil, pardon. Şuraya koyalım. Onlar pişe dursun. Sabah oldu. Biz artık yavaştan yaratıkları açacağız. Şu madenden girelim çıkalım. Başka ne yapabilirim? Tarlaya girişebiliriz ama bu bölüm maden. Kesinlikle maden yapacağız. Şu dörtlüyü de alalım. Atalım içine. Ben ne alıyorum lan, atalım. Demirden zırh falan yapacağız. Şu an ne alabilirim yanıma onu düşünüyorum. Şimdi şunları bırak. Şunları da bırak. Sen de git. Sen de git. Şurayı bir düzene sokacağım. Şimdi sen orada mı kaldın? Tamam. O dörtlüyü buraya al. Cansız da buraya al. Tamam.
12 tane oldu. 15 tane olsa bir chest plate'le bir de pantolon yapabilirdik de. Ben direkt madene iniyorum yine. Şu demirleri de alıyorum. Bu arada oradaki lava da gireceğiz. De. Ben nerede ya? Buradaydı. Biz nereye girmiştik? Biz arkadaşlar şuraya girmişiz. Şuraya. Şu aşağıya girmişiz. Lav bölgesi olarak. Şimdi şu lavı kapatacağız ama almayı unuttum yanıma onları bak. Bir tane şurada taş kırayım. Alayım. Bir taş kapatır mı ya? Bir taş kapatmaz ya. Herhalde. Alalım şu taşı da. Nasıl kapatabiliriz orayı biz? Ha, buraya da, burada ne var yerde? Yok bir şey. Şunu da kır. Tak. Direkt aldık. Şuradan aşağı inebiliriz ama yanacağız kesin. O yüzden hiçbir tehlikeye girmek istemiyorum ben. Şöyle. Şuradan lava kapatalım. Ama yine akıyor bu ya. Bir dakika ya, ben geliyorum. Geldim. Şu aşağıya ineceğiz. Ama biraz taş kazmamız gerekiyor. Orayı kapatmak açısından. Şurada bir tane demir varmış. Daha da akmaz herhalde. Şurası bir sönsün. Sön sön sön. Sön.
Hadi. Ha, bitti. Tamamdır. Acayip karanlık oldu ama burası. Neyse ışık koyarız. Aşağı inmiyormuş lan bura. Aa bak demir. Hop hop hop. Çok ileriye gitmek istemiyorum kayboluruz diye. Döndüğümüz yerden geri geldik. Şimdi çok karı da bir yere çıkıyor ama gitmeyelim. Şöyle biraz dolaşalım şuralara. Şuralara gidelim. Herhalde bura bizim çıkış yerimiz mi? Bir bakayım. Aynen. Bu. Yo. Bu. Tam gözükmüyor ama bizim ev. Bizim ev gözükürdü o zaman. Aynen tam bizim yermiş. Gidelim aşağı. Şu tarafa gideceğiz. Yok bu taraf değil, diğer taraf şura. Burada neler var? Burada bir yer yok. Burada aşağı doğru gidiyor. Buraya gidersek inelim lan. İndik bile. Daha da geri dönüş yok. Şurayı da şöyle bir işaretleyelim cobblestone'la. Gelirsek çıkarız. Şunları da kazalım. Şöyle bir gidelim, şöyle bir gidelim. İki tarafta bir yere gitmiyor ama. Şöyle şunları alalım. Çok demirimiz oldu ya. Şöyle gitsek. Aşağı inme yeri geliyor. Biz böyle gitsek aslında diamond buluruz. Ama gitmek istemiyorum ya. Evi kaybederiz. Ama evde öyle bir şeyler yoktu yani. Gitsek de olur. Olmadı game mode'u alırım. Game mode'dan gideriz. Çok fazla demir bulduk.
Hem de bayağı bir bulduk yani. Ben bu kadar bulacağımızı tahmin etmiyordum yani. Gerekmediği kadar fazla bulduk. Kutsal sayı oldu şu an. <laughs> Oh, 31, 32, 33, 34 ve 35. 36. Şöyle biraz gidelim. Şöyle. Gidebilir ya. Su var. Şöyle bir kırayım. Bakalım karşımıza ne çıkacak. Biz burada kaybolduk büyük ihtimal. Tamam, artık eve gidebiliriz yani. Bayağı bir demirimiz falan oldu. Tarla işine falan girişebiliriz. Ama şuraya da bir bakmak istiyorum. Burada yine aşağı iniyor. Bir şey yok, tamam. Artık evimize gidebiliriz. Yolu hatırlayabilirsek. Büyük ihtimalle hatırlarız ama ya. Şurada olması gerekiyor. Ama şu demirleri de alalım giderken. Ya bulup da almamak günah yani. Şöyle. Şöyle. Bulunca alacaksın yani. Bayağı bir demir topladık ya. Bize aybıt yok. Gerekmediği kadar fazla topladık dediğim gibi. Neredeyse full stack yaptık. Daha ikinci bölüm daha da. Oraya da gidebiliriz ha. Şöyle çıktık. Evet, şuradan çıkacağız. Ama şuraya da gidelim ya. Yok, burada bir şey yoktu değil mi? Tamam, çıkalım artık. Şöyle. Şöyle. Acayip topladık. 49-48 tane.
Bu da 12 dakika oldu. Şuradan mı çıkıyorduk ya? Herhalde. Mi? Yok, bura değil. Şu torçları takip etsek. Şurada şöyle gidiyor. Orası değil eminim. Şurası mı? Bulamadım ya. Gidiyorsun buradan. Geri iniyorsun aşağı. Şurayı dedim ha. Yo. Abi kaybolduk lan biz. Herhalde. Yok, bulduk. Nerelerden girdik, nerelerden bulduk. İyi, bayağı bir gezdik ya. Şuraya da gireriz. Çıkalım eve. Bulmuşken kömür de alsaydık ya. Bayağı bir şey yaptık. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. İyi bir bölüm oldu. Bayağı bir maden girdik 15-20 dakika. Üçüncü bölümde tekrar ya dördüncü bölümde tekrar sizle olacağız beraber. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne yaparız? Şu demirlerin kaynamasını beklerim ben. Ve bitiriyoruz arkadaşlar yani bugünlük. Başka da video gelmeyecek bu bölüm. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.